Say about the game, about the last game?
Yes, I agree that it's very important that the last three games we keep winning. This is what we want. We need to continue with the same feelings, the same attitude inside the pitch, because now I think we have to win many games in a row to be close to the top. Today's game we prove that we are a very good team with quality, with passion, with willing, and this is some characteristics that we have to put in every game, because now from the games that we didn't win on, we didn't draw until now, because we lost many points. We have to play always in a high level to be next to the top.
Bunun önemli bir galibiyet ve 3 puan olduğu konusuna size katılıyorum. Bizim istediğimiz şey de bu. Bunu devam ettirmemiz gerektiriyor. Bu hisleri, bu tutumu, bu davranışları devam ettirmemiz gerekiyor. Peş peşe galibiyetler almamız gerekiyor eğer zirveye yaklaşmak istiyorsak. Bugün iyi bir takım olduğumuzu, kalitemiz olduğunu, bu hislere sahip olduğumuzu kanıtladığımızı düşünüyorum, inanıyorum. Ve buna beraberliklerle veya mağlubiyetlerle puan kaybettik. Bu kaybettiğimiz puanları telafi ederek yukarıya yanaşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Oyunu duygularıyla oynuyor ve özellikle de transfer sezonunun en çok Trabzonspor'da konuşulan ismi.
You play with your feelings in the game, especially during the transfer period. You are the name people did talk about a lot, so what would you like to say about it?
Bununla ilgili neler söyleyecek?
I'm player of Trabzonspor at this moment. I don't know something that I can share with you or to give something. It's not any official offer in the club or something. I have 1.5 year more contract. I respect the shirt that I'm wearing, the club and everything. And it's not something from my part that I can say.
Şu anda ben Trabzonspor oyuncusuyum. Paylaşabileceğim ya da size söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Herhangi bir resmi bir durum yok. 1,5 yıllık bir sözleşmem daha var. Giydiğim formaya ve kulübüme saygı duyuyorum. Söyleyebileceğim herhangi bir şey bu konuda yok.
Trabzonspor'un kritik bir mevkisinde ki yani futbolda kritik bir mevkide yer alan bir oyuncu.
You play in a critical position in Trabzonspor and in football general.
Geçen sezon kadro istikrarını yakalamış ve şampiyonluğa ulaşmış bir Trabzonspor vardı.
Last season, we catch a stable squad and we won the trophy last season.
Bu sezon özellikle lig başladıktan sonra bu kadroda kişisel değişiklikler oldu.
And this season, after the league started,
Giden oyuncular oldu.
there were some players who left this season.
Yerine gelen oyuncular oldu.
There were new transfers this season.
Bugünkü 4-0'lık galibiyetinden bağımsız olarak şunu soruyorum.
So today, I'm not talking about the victory today, but can we say that we are done, we are finished with adaptation period?
Trabzonspor uyum dönemini geride bıraktı diyebilir miyiz?
This depends to some players, because I know the feeling, because I play before in Greece. When you play to a big team, it's always different. You cannot lose many games. Always they want more and more from you, and you need to adapt on this situation. But I think this is depends on the player, the characteristic of the player, his personality, his character. So I think I cannot answer 100% about this question. Yes, I agree that last year was an amazing year. We had the best team in the league with so big difference. We said many times that maybe you cannot win the league every year. Of course, this is the target. But also we need to build in the last three games that we win in a row. And this is something that we have to do from now on. We need to have wins in a row. We need to try always to win the games. And this is something that we will fight until the end.
Açıkçası bu söylemiş olduğunuz şey oyuncunun kendisine ile alakalı bir durumdur. Ben kendimden şunu söyleyebilirim. Ben Yunanistan'da oynadım. Büyük bir takımda oynadığınız zaman bu işler her zaman farklıdır. Her zaman kazanamazsınız. Sizden her zaman daha fazlası, daha fazlası istenir ve buna adapte olmanız gerekir. Bu da oyuncunun kendi kişisel özelliklerine, karakteristik özelliklerine, tutumlarına, davranışlarına, bunlara bağlı gelişen bir durumdur. Bununla ilgili size verebileceğim ne yazık ki %100 net bir yanıt yok. Geçen seneyle ilgili soracak olursanız bahsetmiş olduğunuz üzere ligdeki en iyi takıma sahiptik. Çok büyük farkla beraber kazandık, evet. Ama daha evvel de söylemiş olduğum üzere her sene, her sene kupayı kazanamazsınız. Elbette hedefimiz budur. Bu yönde çalışıyoruz ama her zaman kazanamayabilirsiniz. Son 3 maç açısından bakacak olursak da bir galibiyet serisi yakaladık ve bu andan itibaren de devam ettirmemiz gereken şey o. Hedefimiz bu. Sezon sonuna kadar da uğruna mücadele edeceğimiz şey budur.
Polis Emre, Türk ve Yunan halkı birbirine çok benzeyen iki toplum.
Turkish people and Greek people, they are similar to each other.
Bakasetas'la birlikte Siyopis'te de gerçekten taraftarların çok özel ilgisi var.
Bakasetas and Siopis, the fans, they are interested, they love you a lot.
Onlarla ilgili çok inanılmaz şeyler yaşıyorlar. Son örneğini gördük, kulüp paylaştı ama kendisi burada yaşadığı duyguyu ondan anlatabilir mi bize?
We are having in the last example, the club shared and can you explain us the feelings you have?
Neler hissetti? Onunla ilgili kendi şivesi, kendi göre ağzıyla hitap etti Bakasetas'a ve buluştular.
Because people just spoke to you with your own language, and then there are good examples like this for you.
Bu tarz çok güzel sevgi örnekleri var. Bakasetas ve Siopis'e karşı. Neler söyleyecek? Duygularını anlatabilir mi bize?
So what can you explain the feelings you have about this?
I said many times that <clears throat> I receive too much love from the Turkish people. I never feel <clears throat> something different from this or one comment about racist or nothing. And always when they ask me, I can say that this is totally opposite. Of course, I will never receive a comment about racist, about Greece and Turkey and everything this, but it's totally opposite. I receive too much love. And this is something that I really appreciate, and I want to thank all the people that they bring me this kind of love, the good things that they say about me, about my game, about my character also. It's something that really I'm blessed, and I will keep continue to be the same. I'm myself, and I want to do it all the years that I'm going to play in Turkey. But really, I want to thank all of them.
Bununla ilgili birçok kez belirtmiş olduğum üzere insanlardan, gerçekten Türk halkından çok fazla sevgi alıyorum. Kendimi çok farklı hissetmiyorum. Burada hani ırkçılık denebilecek hiçbir şey yaşamıyorum. Aksine çok fazla sevgi ile karşılaşıyorum. Yunan veya Türk arasında herhangi bir fark görüyorum diyemem. Aksine çok fazla sevgi görüyorum ve bu da benim çok takdir ettiğim bir şey. Bundan dolayı insanlara çok teşekkür etmem gerekiyor. Bana bunu yaşattıkları için gerek benimle alakalı, karakterimle alakalı, oyunumla alakalı göstermiş oldukları bu sevgiden dolayı teşekkür ediyorum. Ben de aynı şekilde devam ederek, aynı şekilde kalmaya devam ederek Türkiye'de oynadığım yıllar boyunca onlara teşekkür edeceğim. Thank you so much.